Evet, sevgili seyirciler, İstanbul Silivri açıklarında meydana gelen 6 küsur büyüklüğündeki deprem hakkında uzmanın fikirlerini soracağız. Evet Serdar Bey, bu deprem hakkında, yerini hakkında ve sebepleri hakkında bizi bilgilendirir misiniz kamuoyunu?
Tabii efendim. Bu deprem yeni olacak depremlerin bir başlangıcı diyebiliriz. Öncüler diyebiliriz. Önce atımlı deprem şeyler, dalgaları. Çünkü tarihler öncesinden gelen deprem analizlerine göre buradaki geçmişte olan depremleri kıyasladığımız zaman istatistiksel olarak bu bölgedeki depremler çoktandır olmuyor. Ve buralarda sismik boşluklar var, faylarda. Sıkışmalar var. Büyük bir stres, strain var. Bu stresin boşalması için bu depremler meydana geliyor. Bu depremler öncül deprem olduğu için tehlike arz ediyor. Çünkü sıkışmalar var.
Bu beklenen büyük depremin öncüsü mü Serdar Bey?
Hemen hemen diyebilirim. Bu Marmara Denizi'ndeki fayların bir anda kırılmayacağından dolayı fazla etkili olmayabilir. Çünkü faylar farklı atımlar gösteriyor.
Peki bu konu hakkında insanlarımıza ne söylersiniz? Rahat mı olsunlar yoksa tedirgin?
Metin olmasını istiyorum.
Evlere girsinler mi? Dışarıda mı yatsınlar?
Evlere giriyorsa deprem malzemeleri hazırlamaları lazım. Deprem çantalarını hazırlasınlar.
Deprem çantaları,
El feneri, konserveler,
su.
yedek malzemeler. Bunları muhakkak bulundursunlar.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, uzman hakkında fikirleri aldık. Bizi izlemeye devam edin. Kapatamadım mı ya?
Canlı yayın mı yaptın?
Kapatamadım mı ya?
Canlı yayın mı yaptın?
Yok.
Orada.